Şehadetlerini mübarek etsin, şefaatlerine nail etsin.
Bahattin ağabey Mavi Marmara'nın da yolcu listesindeydi. Eğer nasip olsaydı Afganistan'dan dönmek, Ashab-ı Sefine'den biri olacaktı. Ancak şehadet Mavi Marmara şehitlerinden iki hafta önce nasip oldu. Bahattin ağabey ve Faruk Aktaş ağabeyimize. Mavi Marmara'nın insanlığın vicdanını yüklenen yolcularına şehadet yolunda da öncülük etmişlerdi. Şehit Cevdet Kılıçlar'ın şehadetinden birkaç gün önceki kabul olunmuş o duası hepimizin kulaklarındadır. Cevdet ağabey, İnşallah Allah bize de onlar gibi güzel bir son nasip etsin diyordu ve öyle de oldu dostlar. Allah ona da Mavi Marmara şehitlerine de aynı Bahattin ağabey gibi güzel bir son nasip etti.
Hepimize Rabbim bu güzel sonu nasip etsin. Muhterem büyüklerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli kardeşlerim. İstisnasız hepimizin üzerinde büyük emeği ve hakkı olan Bahattin abinin şehadetinden sonra da hatırlanması gerekliliğini bir vazife olarak gören İnsan ve Medeniyet Hareketi bu organizasyonu gerçekleştirmenin onurunu taşımaktadır. Rabbim o yolda hep birlikte olmayı nasip etsin. Şimdi İnsan ve Medeniyet Hareketi Yönetim Kurulu Başkanımız İkram Sultan ağabeyimizi selamlama konuşmasını yapmak üzere mikrofona arz ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Bahattin ağabeyinin aziz can dostları, anası, anacığım, anaları, bacıları, kardeşleri, yiğitleri, candan aziz can dostları, büyük dava adamı, yiğit insan Bahattin ağabeyi anma programımıza hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Önden gidenler kervanına bir büyük dava adamı daha katıldı. Onlar gittiler. Giderken bir muştu gibiydiler, diyor şair. Muştulayan ve göz kamaştıran bir kervan. Mübarek olsun. Bahattin ağabey birçok meziyetleri olan bir insandı. Yazarlığı, sporculuğu, tefekkürü, aksiyonu, mücahitliği ve daha başkaca meziyetleri. Ancak onun öyle bir meziyeti var ki, bütün diğer meziyetleri yanında onun en öne çıkan meziyeti bu olsa gerek diye düşünüyorum. O büyük bir dava adamıydı. Onunla karşılaşan, onunla teması olan herkes onun bu yönünü fark eder ve derin bir etkilenme yaşardı. O bir dava adamıydı. Her şeyini davasına hasretmişti. Daha toy delikanlılık yıllarından itibaren bu davaya baş koymuş ve bu davayı omuzlamıştı. Hayatının hiçbir merhalesi onun davasından uzağa, onu davasından uzağa düşürmemiş, uzaklaştırmamıştı. Ne yorgunluk, ne yılgınlık, ne ümitsizlik, ne savrulma, ne şaşırma, ne gönlü ne de ayağı kaymamıştı Bahattin ağabeyin. Davasının büyüklüğü onu da büyütmüş ve engin gönüllü biri yapmıştı. O, İslam davasını omuzlamış bir dava adamıydı. İslam ümmetinin her zemini onun can eviydi. O yüzden hangi İslam beldesinde bir sancı varsa onu sancılandırmış, nerede hangi ümit ışığı parıldamışsa gözlerinin içi gülmüştü.
O, Afgan dağlarında mücahit, Habeşistan'da yardım gönüllüsü, Bosna'da özgürlük yürüyüşçüsüydü. O İzmir'de, Erzurum'da, İstanbul'da, Almanya'da, Avusturya'da öğrenci evlerinde, kurumlarında, sohbetlerde, seminerlerde, Aladağ'da kardeşleri arasında dağ kampında, ateş başında Bahattin ağabeydi. Dokunduğu her zemini etkilemişti. Kesintisiz dava sorumluluğu, dava ciddiyeti hepimizi derinden etkilemişti. Bu sebeple onun şehadet muştusu nereye ulaşmışsa oradan ses gelmiş, şiirler, sadalar yükselmişti. Can bahsine gelince, o bahsi daha ilk günlerde halletmişti. İlk günden canını cananına feda etmiş ve Bismillah. Minel müminine ricalun sadaku ma ahadullahi aleyh. Feminhum men gada nahbeh ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdila ayeti celilesinde buyurulduğu üzere müminlerden öyle yiğit, öyle yiğit adamlar vardır ki Allah'a verdikleri ahde sadıktırlar. Kimileri bu ahdin gereğini yerine getirdi. Canlarını onun yolunda feda ettiler. Kimileri de beklemektedir. Canlarını feda etmek için sırada bekliyorlar. Asla ahitlerini değiştirmediler. Ayeti kerimesinin bahis konusu ettiği yiğitler arasında yerini almıştı. Canı canana, Hindukuş'ta, zirvede teslim etti. Yıldızdan bir tac olarak dağları, yüceleri süslesin diye şairin dağlarla dertleşmesinde dile getirdiği gibi, hep yatarsın, yürümeye gücün yok, sevgi bilmez, dert bilmezsin, acın yok, kral, ol, kral olsan başında bir tacın yok, kıymetini ben bilirim dağlar ey, dedi, nöbetteyim, sen sanma ki yatarım, sevmez olsam Kaf Dağı'na atarım, tac iste, istersem yıldızları tutarım, dört mevsimde bende güler ağlar ey.
Dedim, dünya geniş, hiç kimseye dar değil. Bana gitmek, sana kalmak zor değil. Doruğunu vatan tutan kar değil. Damla damla ben eririm dağlar ey. Neticede ikimiz de toprağız. Hüvel baki, Allah kerim dağlar ey. Mekanın cennet, ruhun şad olsun aziz ağabey. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İkram Sultan ağabeyimize teşekkür ediyoruz. Şimdi huzurlarınıza asıl saygıyı, hürmeti hak eden çok saygıdeğer birisini çağırmak istiyorum, davet etmek istiyorum. Bahattin Yıldız abimizin annesi Hatice Yıldız teyzemiz buyursunlar.
Alo. Hani? Selamünaleyküm. Hoş geldiniz hepiniz. Ben Bahattin Yıldız'ın annesiyim. Bir Bahattin Yıldız gittiyse hepiniz Bahattin Yıldız'sınız. Allah razı olsun sizden. Esselamu Aleyküm.
Hatice teyzemize hürmet ediyoruz, ellerinden öpüyoruz, dualarını bekliyoruz. Allah ondan ve onun gibi olan hanımefendilerden, annelerimizden, teyzelerimizden, kız kardeşlerimizden razı olsun. Aşk ehliydi Bahattin abimiz. Her şeyin akıl ölçüleriyle tartıldığı bir dünyada, aşkını ve sevdasını küllenmeye terk etmeyen, vakti şehadete ayarlı bir mücahitti. Modern ve sahte bireyler arasında hakikat, hakikate adanmış bir ömürdü ve adam gibi adamdı.
Hiçbir zaman alınıp gücenmedi, darılıp küsmedi, bıkıp usanmadı ve yorgunluk nedir bilmedi. Aşkın bir adının da yorulmamak olduğunun bilincindeydi. Ve onunla birlikte olanlar merhum Erdem Bayazıt'a ait şu mısraları dillendirmeden geçemezlerdi. Aşktı alıp verilen, altın bir vakitti yaşadığımız, bir muştuyu algılamanın sürekli gerilimiydi sanki, unutmadım. Can oynanırdı evlerde, yollarda, meydanlarda. Can alınıp can verilirdi, unutmadım. Onu ananlar bu mısraları söyleyerek vakti şehadete ayarlı olmanın ne demek olduğunun farkına varırlardı. Ve bir gün bir yerlerde yetimlerin başını okşamak için, ezilmişlere teselli olmak için sınır ötesine uzanacak olan eller mutlaka Bahattin abinin de ellerinden tutacak. Ve onun gösterdiği ufuk çizgisine inşallah adım adım ulaşılacak. O demişti, biz bir zamanlar üç kıtaya merhamet ve adalet dağıtıyorduk. Şu anda merhamet elimiz uzanıyor hamdolsun. Bir gün gelecek, adalet elimiz de ulaşacak. Onun bu cümlelerini dua olarak tekrar hatırlıyor ve şimdi huzurlarınıza Birol kardeşimizi, evet huzurlarınıza Bilal Kara kardeşimizin Bahattin abiye yazdığı mektubu okuması üzere davet ediyorum. Buyurun.
Hani kelimelerin boğazda düğümlendiği anlar vardır. Acı bir haber alırsınız ve gülümsemeniz kaybolur. Kalbiniz adeta duracak gibi olur. Ben de böyle bir an yaşadım.
Aslında tüm bunları yazarken kalemim kağıda gitmiyor. Bir tutukluk var, takılıyor bir yerde. Ama olsun. Yine de anlatacağım. Anlatmalıyım Bahattin amcamı. Bahattin amcam sakin görünümlü, sert bakışlı, kalın kaşlı. Yer yer sakalına ak düşmüş olsa da gür sakallı. Gözleri Afganistan diyen, gönlü ise şehadete özleyen bir mücahitti. seksenli yıllarda bu topraklardan çıkıp Afganlı kardeşlerin yanına koşmuştu. O topraklar onu bağrına basmıştı. Birbirlerini çok sevdiler, birbirlerine çok yakıştılar. Öyle ki benim için değil, birçok insan için Bahattin amca demek Afganistan demekti. O bu yola sırf Allah'ın rızasını kazanmak için, Allah'ın ismini yüceltmek için çıkmıştı. O sıralar belki şehadetine kavuşamadı. Ama tanktan çıkan bir mermiyle omzundan yaralandı. Gazi olmuştu. Ne kadar da şanslıydı. Yarın ahirette Rabbine göstereceği bir nişanesi olmuştu. O gün diyecekti ki, ey Rabbim, ben senin rızan için omzumdan yara aldım. Beni rızıklandır. Ve Rabbim inşallah onu adın cennetlerinde konuk eder. Uçağın düştüğü haberini aldıktan sonra aklıma İzmir Balçova'da yaptığımız dağ yürüyüşleri geldi. Bizi heyecanlandırmak için Erzurum'da o zemheri soğukta yaptığı yürüyüşlerden ve koşulardan bahsederdi. Her gencin şöyle biri olsam dediği biri vardır ya. Benim için de Bahattin amca öyleydi. Küçük yaşlarda bizi annemizin, babamızın uzağına, dağlara, kamplara götürürdü. O zaman bunun anlamını tam anlayamazdım. Dağ ne demek? Kamp ne demek? Dağ demek, kamp demek, dostluk demekti, paylaşmak demekti, vefa demekti ve Bahattin amca demekti. Şimdi düşünüyorum da keşke burada olsa da bizi tekrar götürse dağlara, kamplara. O büyük komutan Ahmet Şah Mesud demiş ya, Türkiye'li Müslümanlar Bahattin Yıldız gibi adamlar oldukları için ne kadar övünseler azdır. Biz seninle fazlasıyla övünüyoruz be Bahattin amcam.
Ama işte buraya kadarmış Bahattin amcam. Senin de kitabında dediğin gibi ayrılık saati gelmişti. Tek tek sarıldım Paçatora, Sirbeçe'ye. Yunus ağlamaya başladı. Bir anda ayrılmaktan vazgeçmeyi düşündüm. Yine ayrılık saati geldi be Bahattin amcam. Bana da sarıl. Ben de ağlıyorum. Ne olursun gitmemeyi bir daha düşün. Ama bizim dileklerimiz boşuna. Karşıya baktığımda o kapıdan senin çıkıp geleceğin geliyor aklımdan. Ama Rabbim seni bizlerin yanından kendi huzuruna aldı. Sana ve Faruk abime sesleniyorum. Allah'ın izniyle yolunuzu sürdüreceğiz. Sizi hiç unutmayacağız. Rabbim sizi şehitler kervanına katsın. Burada bu kadar insanın önünde Rabbimin huzurunda Bahattin amcama söyleyeceğim son sözüm de şudur. İzmirli aslanların seni asla unutmayacak.